Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Mektubat isimli kitabından Ramazan-ı Şerif'teki orucun hikmetlerini anlatan 29. mektubun ikinci kısmından okumaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Meali, o Ramazan ayı ki insanlara doğru yolu gösteren, apaçık delillerini taşıyan ve hak ile batılın arasını ayıran Kur'an o ayda indirilmiştir. Bakara Suresi 185. ayet. Birinci nükte, Ramazan-ı Şerif'teki savm, yani oruç, İslamiyet'in erkan-ı hamsesinin, beş şartının birincilerindendir. Hem şeair-i İslamiye'nin azamlarındandır. İslam'ın şiarlarının en büyüklerindendir. İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, Rabliğine, ilahlığına, hem insanın hayatı içtimaiyesine, sosyal hayatına, hem hayatı şahsiyesine, şahsi hayatına, hem nefsin terbiyesine, hem ni'am-ı ilahiyenin, ilahi nimetlerin şükrüne bakar hikmetleri var. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti, Rabliği noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofrayı nimet, bir nimet sofrası suretinde halk ettiği, yarattığı ve bütün enva-ı nimeti, bütün nimet çeşitlerini o sofrada min haythu la yahtesib, umulmadık bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle kemal-i rububiyetini, Rabliğinin, ilahlığının mükemmelliğini ve rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. İnsanlar gaflet perdesi altında ve esbab dairesinde ve sebepler dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor. Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Sultan-ı Ezeli'nin, ezeli sultan olan Cenab-ı Hakk'ın ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavr-ı ubudiyetkârane, ibadetkar bir tavır göstermeleri o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli, tam ve bütün rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli, geniş ve büyük ve intizamlı bir ubudiyetle ve düzenli bir ibadetle mukabele ediyorlar. Acaba böyle ulvi ubudiyete, böyle yüksek ve yüce ibadete ve şerefi keramete ve ikram şerefine iştirak etmeyen, katılmayan insanlar, insan ismine layık mıdırlar?
İkinci nükte, Ramazan-ı mübareğin savmı, orucu, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihetle çok hikmetlerinden biri hikmeti şudur ki, birinci sözde denildiği gibi bir padişahın matbahından, mutfağından bir tablacının getirdiği taamlar, yiyecekler bir fiyat ister. Tablacıya bahşiş verildiği halde çok kıymetdar olan o nimetleri kıymetsiz zannedip onu inam edeni, o nimetleri vereni tanımamak nihayet derecede bir belahet, bir ahmaklık olduğu gibi Cenab-ı Hak hadsiz enva nimetini, sınırsız nimet çeşitlerini nev-i beşere, insanoğluna zemin yüzünde neşretmiş, zemin yüzünde yaymış. Ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor. O nimetlerin zahiri esbabı ve ashabı, görünüşteki sebepleri ve sahipleri tablacı hükmündedirler. O tablacılara bir fiyat veriyoruz. Onlara minnettar oluyoruz. Hatta müstahak olmadıkları, hak etmedikleri pek çok fazla hürmet ve teşekkür ediyoruz. Halbuki mün'ime hakiki, hakiki nimet veren Cenab-ı Hak, hakiki nimet verici olan Cenab-ı Hak, o esbaptan, o sebeplerden hadsiz derecede o nimet vasıtasıyla şükre layıktır. İşte ona teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle olur. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç, hakiki ve halis, azametli ve umumi, büyük ve genel bir şükrün anahtarıdır. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini derk edemiyor, anlayamıyor. Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara, hususan özellikle zengin olsa ondaki dereceyi nimet, ondaki nimet derecesi anlaşılmıyor. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetdar bir nimet-i ilahiye olduğuna, çok kıymetli bir ilahi nimet olduğuna kuvve-i zaikası şehadet eder. Tat alma duyusu şahitlik eder. Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla bir şükrü maneviye mazhar olur. Manevi bir şükre mazhar olur. Hem gündüzdeki yemekten memnuiyeti, men edilmişliği cihetiyle o nimetler benim mülküm değil, ben bunların tenavülünde, bu nimetlerin yenilip içilmesinde hür değilim. Demek başkasının malıdır ve inamıdır, ihsanıdır. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi, manevi bir şükür eder. İşte bu suretle oruç çok cihetlerle hakiki vazife-i insaniye olan, hakiki insaniyet vazifesi olan şükrün anahtarı hükmüne geçer.
Üçüncü nükte, oruç hayat-ı içtimaiye insaniyeye, insanın sosyal hayatına, toplumsal hayatına baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insanlar maişet cihetinde, geçim cihetinde muhtelif bir surette, farklı farklı bir surette halk edilmişler, yaratılmışlar. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen, o farklılığa binaen zenginleri fukaraların muavenetine, zenginleri fukaraların yardımına davet ediyor. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest, nefsine düşkün çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar eliyim, ne kadar acı ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez, anlayamaz. Bu cihette insaniyetteki hemcinsine şefkat ise şükrü hakikinin, hakiki şükrün bir esasıdır. Hangi ferd olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkate mükelleftir. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete, yardıma mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti, o hali kendi nefsinde hissetmiyor. Dördüncü nükte, Ramazan-ı Şerif'teki oruç, nefsin terbiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis kendini hür ve serbest ister, böyle telakki eder, böyle kabul eder. Hatta mevhum bir rububiyet, zandan ibaret olan kendisine zannettiği bir rububiyet, bir ilahlık ve keyfe ma yeşâ hareketi, keyfe ma yeşâ, nasıl isterse, canı nasıl isterse hareket etmeyi fıtri olarak arzu eder. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Hususan dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmiş ise, bütün bütün gasıbane, gasp eder bir şekilde hırsızcasına nimet-i ilahiyeyi, ilahi nimetleri hayvan gibi yutar. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil memluktur. Sahip değil köledir, kuldur. Hür değil abiddir. Serbest değil kuldur. Emir olunmazsa en adi ve en rahat şeyde yapamaz. Elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır. O zandan ibaret olan rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, kulluğu takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Yine burada kalalım, bir sonraki videoda inşallah devam ederiz.